Değerli izleyenler, sekiz Haziran Perşembe günü İzmir'de on koşulu programda birinci koşu ile birlikte birinci altılı ganyan başlayacak. bir numaralı Alhamar İsmail Kale ile çalıştı. altı yüzü kırk nokta yedi, son dört yüzü ise yirmi altı nokta yedi yaptı. iki numaralı Bay Turbo Yusuf Bulut'la çalıştı. altı yüzü kırk nokta altı, son dört yüzü ise yirmi altı oldu. dört numaralı Hızlı Akar Yusuf Bulut'la çalıştı. altı yüz kırk bir nokta iki, son dört yüzü ise yirmi sekiz yaptı. İyisoy görüntüye gelen isim İyisoy, dışta olan isim, içte ise Kenanlı vardı. altı yüzü kırk iki nokta dört, son dört yüzü ise yirmi yedi nokta altı yaptı dıştaki isimde. altı numaralı Serhat Bey'i görüntüde altı yüzü kırk üç, son dört yüzü ise yirmi dokuz yaptı. yedi numaralı Uzun Tay görüntüye gelen isim Mert Uyar'la çalıştı. altı yüz kırk üç, son dört yüzü ise yirmi dokuz nokta dört yaptı. Gelişi Güzel Bursa'da çalıştı, görüntüye geliyor Özal Gökçe ile altı yüz kırk üç nokta iki, son dört yüzü ise yirmi sekiz nokta yedi yaptı. on numaralı Karaca Hatun önde olan isim, arkada ise beş kardeşler vardı. İç pistte çalıştı. Mert Uyar'la sekiz yüzü elli dört nokta beş, son dört yüzü ise yirmi yedi yaptı. on bir numaralı Prenses İrem Cuma Akkılıç'la çalıştı. altı yüz kırk iki, son dört yüzü ise yirmi yedi nokta sekiz yaptı. on iki numaralı Sahil Kızı görüntüye gelen isim, önde olan Safkan'dı. sekiz yüzü elli dört nokta beş, son dört yüzü ise yirmi yedi nokta yedi yaptı. iki numaralı Doğan'ın Ateşi Bursa'da çalıştı. Emre Yalçın'la sekiz yüz elli altı, son dört yüzü ise yirmi yedi nokta altı yaptı.
üç numaralı Taşkıran Berkay Bülbül'le çalıştı. Sprinti dört yüz metre yirmi sekiz nokta beş yaptı. dört numaralı Bedinurzade Mert Uyar'la çalıştı. altı yüz kırk dört nokta beş, son dört yüzü ise otuz nokta iki yaptı Bedinurzade. altı numaralı Ruze Tuncay Altun Kılıç'la çalıştı. Binini bir on bir nokta yedi, son dört yüzü ise yirmi sekiz yaptı. Kleppe görüntüde Mehmet Göksu'yla çalıştı. Binini bir on bir, son dört yüzü ise yirmi yedi yaptı bu isim. bir numaralı Akar Nejat içteki isim, dışta ise Tatavla vardı. sekiz yüzü elli beş, son dört yüzü ise yirmi yedi nokta beş yaptı içteki isim. üç numaralı Kaftan Bursa'da çalıştı. Sezer Çelik'le bin iki yüzü bir yirmi dokuz nokta üç, binini bir on üç nokta yedi, son dört yüzü ise otuz yaptı. dört numaralı Muhsin Ali Berk Metin'le çalıştı. Binini bir on dört, son dört yüzü ise yirmi sekiz nokta üç yaptı Muhsin. beş numaralı Olgun Alp görüntüdeki isim Yunus Emre Yüksel'le çalıştı. Bursa'daki işinde Olgun Alp sekiz yüzü elli altı nokta sekiz, son dört yüzü ise yirmi sekiz yaptı. Tatavla dıştaki isim. İçte ise Akar Nejat var. İzmir'de çalıştı. sekiz yüz elli beş, son dört yüzü ise yirmi yedi nokta beş yaptı. Yeğenim Toprak Oktay Kızıldaş'la Kenter yaptı. Aydur'u Kenter yaptı. Es Hanım görüntüye yansıyor. Ege Çamur'la çalıştı. altı yüz kırk dört nokta yedi, son dört yüzü ise yirmi dokuz nokta iki ile geçti bu işini.
Özdoğa Bursa'da çalıştı, görüntüye geliyor. altı yüzü kırk iki nokta dört, son dört yüzünde ise yirmi yedi nokta dört yaptı. Bir numaralı Alp Dağları dıştaki isim, içte ise Nusret vardı. altı yüzü kırk iki nokta üç, son dört yüzü ise yirmi sekiz nokta sekiz yaptı, dıştaydı. iki numaralı Baba Coşkan altı yüzü kırk nokta yedi, son dört yüzü ise yirmi altı nokta iki yaptı. üç numaralı Cömert Soy sprinti görüntüye yansıyor. dört yüz metreyi yirmi sekiz nokta beş yaptı Mürsel Kayış'la. dört numaralı Çakıltay Hüseyin Akyol'la altı yüzü kırk iki nokta yedi, son dört yüzü ise yirmi sekiz nokta beş yaptı. Dolamaç Hüseyin Akyol'la sprinti dört yüz metre otuz nokta sekiz yaptı bu sprintinde. Canım Duygu binini bir on üç nokta beş, son dört yüzü ise yirmi dokuz nokta iki ile geçti bu isim. on numaralı Düşgülü Bursa'da çalıştı. altı yüzü kırk buçuk, son dört yüzü ise yirmi yedi nokta iki yaptı. Öz Kehribar arkada olan isimdi. Erhan Aktuğ idaresinde binini bir on, son dört yüzü ise yirmi dokuz nokta beş ile geçti. Şehnaz Longa Bursa'da çalıştı. Hakan Berkaya ile sekiz yüz elli sekiz, son dört yüzü ise yirmi sekiz nokta yedi yaptı. Bir numaralı Gatşat Enes Üstün'le çalıştı. Binini bir sıfır altı, son dört yüzü ise yirmi dört nokta yedi yaptı. iki numaralı Good Winner Tuncay Altun Kılıç'la çalıştı. altı yüzü otuz yedi nokta iki, son dört yüzü ise yirmi dört nokta beş yaptı.
üç numaralı My Girl Lisa dıştaki isimdi. İçte ise Armatore vardı. Dışta kalan My Girl Lisa sekiz yüz elli bir, son dört yüzü ise yirmi beş nokta üç ile geçti. Pax Romana Halil Gün'le çalıştı. altı yüzü otuz yedi nokta beş, son dört yüzünde ise yirmi beş nokta üç yaptı. Sydney Storm İrem Bodur'la çalıştı. altı yüzü otuz sekiz nokta iki, son dört yüzü ise yirmi beş yaptı bu isim. Raven Mustafa Balık'la çalıştı. bin iki yüzü bir yirmi, binini bir sıfır beş nokta dört, son dört yüzü ise yirmi beş nokta üç ile geçti. on bir numaralı Hippie Winner Gökhan Erduman'la sekiz yüzü elli nokta iki, son dört yüzü ise yirmi dört nokta sekiz yaptı. Big Gamble Mert Uyar'la sekiz yüzü elli bir nokta beş, son dört yüzü ise yirmi beş nokta sekiz oldu. bir numaralı Abalıoğlu Hüseyin Akyol'la sprinti dört yüz metre yirmi dokuz nokta yedi yaptı. Akrantay Enes Üstün'le altı yüzü kırk üç nokta yedi, son dört yüzü ise yirmi dokuz nokta beş oldu. üç numaralı Argotay dıştaki isim altı yüzü kırk üç, son dört yüzü ise yirmi sekiz nokta altı yaptı. Büyük Ejder Sinan Akşın'la çalıştı. altı yüzü kırk bir nokta sekiz, son dört yüzü ise yirmi yedi nokta sekiz yaptı. Taharga Kenter yaptı Cuma Akkılıç'la. Tılısım Enes Üstün'le altı yüzü kırk bir nokta sekiz, son dört yüzü ise yirmi sekiz yaptı.
Brabus sprinti dört yüz metre otuz nokta iki yaptı bu sprintinde. Daisy Girl Mehmet Gönültaş'la binini bir on iki nokta üç, son dört yüzü ise otuz yaptı. Hasbel Kader Eren Dursun Ökten'le Bursa'da çalıştı. altı yüz kırk beş nokta üç, son dört yüzü ise otuz yaptı. Özden Hanım Kenter yaptı. Feyzullah Avcı'yla Kenter'i görüntüde. Şaşkova Ali Şenbahar'la altı yüz kırk üç, son dört yüzü ise yirmi sekiz oldu. Bir numaralı Süper Baba görüntüye yansıyan isim Semih Rençper'le sekiz yüzü elli dört nokta sekiz, son dört yüzü ise yirmi altı nokta beş yaptı. üç numaralı Win for You Hüseyin Topsakal'la çalıştı. altı yüz otuz altı, son dört yüzü ise yirmi üç nokta yedi yaptı. altı numaralı King Ajax görüntüye yansıyan isim altı yüz metreyi kırk nokta beş, son dört yüzü ise yirmi altı yaptı King Ajax. yedi numaralı Bert Ross Efekan Elmas'la Kenter yaptı. Cream Machine Melih Tezer'le çalıştı. Binini dört, son dört yüzü ise yirmi dört nokta altı yaptı. iki numaralı Amiral Holt Gökhan İren Bodur'la altı yüzü otuz dokuz nokta altı, son dört yüzü ise yirmi altı nokta dört yaptı. Cool Image Savaş Erduman'la sekiz yüzü elli nokta üç, son dört yüzü ise yirmi beş nokta üç yaptı. dört numaralı Galvatron Kenter yaptı Gökhan Kalın'la.
Görüntüye gelen safkan Ayurnamat. Dıştaki kır safkandı Ayurnamat. Binini bir sıfır üç nokta altı, son dört yüzü ise yirmi beş nokta iki yaptı. Thunder Jest Tuncay Altun Kılıç'la sekiz yüzü kırk dokuz nokta yedi, son dört yüzü ise yirmi dört oldu. Bir numaralı Must içte olan isim, dışta ise Starman vardı. Binini bir sıfır üç nokta beş, son dört yüzü ise yirmi dört nokta beş yaptı. Line Peace görüntüye yansıyan isim, binini bir sıfır üç nokta üç, son dört yüzünde ise yirmi dört nokta üç yaptı. Mekansız görüntüde Sercan Tırpan'la çalıştı Bursa'da. Mekansız altı yüzü otuz dokuz nokta beş, son dört yüzü ise yirmi beş nokta altı yaptı. Odejini Harun Gürgen'le çalıştı. altı yüzü kırk iki nokta beş, son dört yüzü ise yirmi sekiz nokta beş oldu. Mia Puella Melih Tezel'le Kenter yaptı. yedi numaralı Azra Kız İsmail Kale ile çalıştı. Sprinti dört yüz metre yirmi altı nokta yedi yaptı. Revenant altı yüzü otuz yedi nokta yedi, son dört yüzü ise yirmi dört nokta beş oldu. iki numaralı Editör Bursa'da çalıştı. iki numaralı Editör binini bir on üç nokta sekiz, son dört yüzü ise yirmi altı nokta sekiz yaptı. Rındam'ın görüntüye geliyor. Özal Gökçe ile çalıştı. altı yüzü kırk dört nokta sekiz, son dört yüzü otuz yaptı. Bu isim Rındam'ın. Rüzgar Soy Furkan Karakurt'la Bursa'da çalıştı. Binini bir on iki nokta beş, son dört yüzü ise yirmi altı nokta dokuz yaptı.
beş numaralı Cezmican Müslüm Baydan'la çalıştı. sekiz yüzü elli yedi, son dört yüzü ise yirmi sekiz yaptı. altı numaralı Acarsu altı yüzü kırk üç nokta sekiz, son dört yüzü ise yirmi sekiz yaptı. Murat Ok'la çalıştı. Bariton görüntüde Alaaddin Küründük'le binini bir sıfır dokuz nokta yedi, son dört yüzü ise yirmi yedi oldu. Kanman Şah Berkay Bülbül'le çalıştı. altı yüzü otuz dokuz nokta üç, son dört yüzü ise yirmi altı nokta üç yaptı. Sayın yarışseverler, İzmir'de on koşulu programda birinci koşuyla birlikte birinci altılı ganyan başlayacak ve beşinci koşuyla birlikte ise ikinci altılı ganyan başlayacak. Tüm yarışseverlere keyifli seyirler ve bol şanslar. Hoşça kalın.